İpeksi Örgüler YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşıyor olacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalım için desteklerinizi bekliyorum. İpimden bahsedeyim. İpim Alize Baby Best Anti-Peeling özellikli bir bebe ipi. İpim orta kalınlıkta, şiş numaram ise 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 18 tane ilmeğimi attım. Ben lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Sadece örgümün ön yüzüne geçebilmek için burası örgümün arka yüzü, bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünden benimle beraber modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünden de modelimi kurmaya başlayacağım. Sıra sonuna kadar geldim. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin ilk sırasındayım. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Bu ördüğüm ilmeği tekrar sol şişime takıyorum. Aynı ilmeği bir kere daha düz olarak ördüm. Tekrar yapalım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Kestim yani. Bu kestiğim tek ilmeği tekrar sol şişime geçirip bir kere daha düz olarak örüyorum. Şöyle bir görüntü olmuş oluyor arkadaşlar. Tekrar iki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak kestim. İlmeğimi sol şişime takıp bir kere daha düz ördüm. İki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Sol şişime takıp tek ilmeği tekrar örüyorum. Öncelikle iki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Bu tek ilmeğimi tekrar sol şişime takıp bir kere daha düz ördüm.
Birinci sıra ön yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde arkadaşlar. Tekrar şişime, sol şişime takıp bir kere daha örüyorum ilmeği. İki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Bu örmüş olduğum ilmeği tekrar sol şişime takıp bir kere daha düz ördüm. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki ilmeğimi, bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir tane doladım, bir tane ters ördüm. Yani ön sırada eksilttiğimiz ilmekleri arka sırada arttırıyoruz arkadaşlar. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. İkinci sıra arka yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Bir dolayıp bir ters ördüm. Bir doladım. Sonuncu ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden önce burada bir tane arttırma yapıyorum. Başta yapmamıştık ama sonda kenar ilmeğimden önce bir tane arttırma yapıyoruz ve kenar ilmeğimi örerek bu sırayı tamamladım. Sonda arttırma yapmazsak ilmek sayımızda azalma olur arkadaşlar. O yüzden ona dikkat edelim. Şimdi modelimin 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu bir önceki sırada dolamış olduğum ilmekleri de örgümün ön yüzünde düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi birinci modelimin son sıra arka yüzündeyim. Burada da kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bir sıra modelimi kurmuş olduk. Şöyle gördüğünüz gibi modelin yapılışı gayet kolay, ajurlu bir model. Şimdi bir sıra daha modelimizi beraber kuralım. İkinci modelimin ilk sıra ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen iki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Bu ilmeğimi tekrar sol şişime takıp bir kere daha örüyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Sol şişime takıp bir kere daha örüyorum. İlk sıra yaptığımız işlem hep aynı. İki ilmeği birlikte örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Tek ilmeği ise tekrar sol şişime takıp bir kere daha düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters örüyorum, bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Sıra sonuna gelince yine ters ilmeğimden sonra kenar ilmeğimden önce bir tane ipimi dolamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzündeyim şimdi. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. İkinci modelimin sonuncu sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimin yapılışı gayet kolay, hızlı ilerleyen, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir örgü model çalışması arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modeli şimdi sizle beraber yapmış olduk. Modelim de ortaya çıkmaya başladı. Ben bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay, çok şık, ajurlu. Arkası da bu şekilde, arkası da gayet düzgün. Şimdi bu modelle neler örülebilir? Yazlık hırka, bluz, şal, bebek örgülerinde, yani birçok alanda kullanabileceğiniz, gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay olan çok güzel bir model. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.